Şu ağza bak, ağzını yedim. <laughs> Allah'ım ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kalaran Satfer ve bugün sizlerle beraber sanal gerçeklikle araba yarışının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yani Drive Club V R ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Bir önceki bölüm için harika izlenme ve destek geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu yüzden ben dedim ki oyunu devam edelim. Ama tabii ki de bu bölümde de yine bir şeyler deneyeceğim. O da kolla oynamayı deneyeceğim. Ve ankette kartlar bıraktım. Bu bir sonraki bölümde kol mu gelsin, direksiyon mu gelsin? Bunu bir söyleyin, ikisinin farkını görmek istiyorum. Siz hangisini daha çok istiyorsunuz? Ama şimdi biz oyuna dalıyoruz ve yarışmaya, kapışmaya başlıyoruz. Abi şu dünyayı çok seviyorum ya. Bilmiyorum, şöyle içeri girip şu arabayı görünce, şu garajda bulununca içim bir rahat ediyor gibi abi. Girelim mi? üç, üç, şu kaldı. Şunu yaptım. Buna girelim. Gelin şuna bir girelim. Oyna diyorum. M dört abi ya. Şunu şu güzelliğine bir bakar mısınız? Allah'ım ya. Çok fena. Hızlanması falan. Şu yakışıklığa bak. Şuna bak. Gran Turismo. Bebeğim. Abi deli oluyorum. Son zamanlarda şu arabanın hastasıyım ben. Hızlanması düşük. Ama en yüksek hız ve yol tutuşu gayet iyi. Bu ne? Spiker. Oha. Araba değil bu, ne lan böyle? Çok güzel bir şey. Hızlanması güzelmiş. Tamam, seni geç. Ferrari. Güzel. Her şey bayağı hızlı Ferrari'nin. Ve Aston Martin. V on iki mi? Abi bunlarda nasıl bir ses var acaba ya? altı litre. Ben Gran Turismo demek istiyorum. Bilmiyorum neden ama bu arabayı çok seviyorum. Direkt siyah renk gidelim. Başlayalım o zaman. Dur, çok dipteyim. Abi. Mükemmel Maserati. İçine binmiş kadar oldum. Çok güzel duruyor. Hele City Car Driving'da yakında incelemiştim. Galiba oradaki Gran Turismo eski bir modeldi ama orası ne parçalanmış bir şeyler. Her neyse. Hmm, gidelim mi? Yükseklik bu maksimum. Böyle iyi gibi. Hmm. Güzel. Bas abi. Şu an en hızlı araba bizde değil. Onu anlamaya başladım.
Dur sesini dinleyelim dışarıdan ya. Sesi birazcık eksik kalmış gibi. Daha çok hırlardı bu araba. Woo! Az önce duydunuz mu? Yırtılıyordu, yırtılıyordu ses. İşte benim istediğim ses oydu aslında. Oh, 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 oh. Sağa gideceğim, sola gideceğim zannettim, o yüzden böyle oldu. Abi dışarıdan da fena ya. Ah! Aslanım benim be. Hop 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 hop. Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Yanlış hareketler, tamam, içeri gireceğiz. Oha. Dur abi, dur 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 dur. <laughs> Boş ver yarışı, sonra da yaparız ya. Allah'ım, sanki gözümün önünde şu an Gran Turismo show yapıyor. Kameraman kaçıyor. <laughs> Oğlum böylesi daha eğlenceli lan. Şu ağza bak, ağzını yedim. <laughs> Allah'ım ya. İnsan deli olur lan bunun için. Abi paranız varsa alın şu aracı ya. Pamuk eller cebe. Şu asalete gel, asalete gel. Bizim Gran Turismo'dan bununkinin farkı ne? Daha bir hızlı gidiyor sanki. Ve tabi düzgün kullanmayarak. Oh, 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 oh. Pek hoş olmadı abi. Hiç hoş olmadı hem de. Şşt. Bas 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 bas. Birini aldım. Lan M dört. Arabayı perte çıkardın oğlum. Pahalı bu araba. Woo! Evet, düzgün kullanmaya çalışıyorum. Sizin mideniz bulanabiliyormuş tabi. Ben de elimden geldiği kadar çok kafayı oynatmamaya çalışıyorum içeride ama bu sefer benim mide pert oluyor tabi. Kanka kusura bakma ama Gran Turismo Bro'luğu bitti. Oo, wow, dön dön. Lan araba bir an sola çekti. Kaç tur? İki turmuş. Son tur. Bu turda almam lazım.
Yaklaştım biraz ama pek de iyi sayılmaz şu an durumumuz. İlk üçte olmam iyi bir şey ama birinci olsam çok daha hoş olacak. Bas bas. Lan herkes asfalt dışında kullanıyor arabayı. Ne var burada? Harika harika harika. İçeriği koru. Oo! Geri sarma yok mu lan? Geri sarasım geldi şu an. Vursana şu Gran Turismo'yu, indir. Ben alayım. Dur, bir iki virajım kaldı. Hadi sak sakın sapıtayım deme. Abi alabilir miyiz? Alabilir miyiz bilmiyorum. İçeriği ben de kaptım kaptım tamam. Çok dışarı, hayır, içerisini koru. Hayır hayır, iyi iyi iyi. Nice nice. Güzel. Woohoo! Lan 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 geliyor adam. Hızlıca geliyor ama geçemezsin. Hmm. Nah geçersin. İşte bu. Birinciyim kardeşim. Ne yapıyoruz? Bir şeyler kazandım herhalde. Abi arabayı keşke değişebilseydik ama pistimiz değişiyor. Artık gündüz. Oo, jipler var orada, Nissan. Abi hazır mısınız? Tükürüyormuşum şöyle. Puh! İyi başlayamaz o. Herkes hazırsa. Şöyle yapayım, dur dur havaya girelim. Falan tamam tamam lan, şaka yaptım. Abi güneşte daha güzel duruyor araba detayları. Dokunayım. Hocam az yavaş gelsen be. Tamam anladık, hızlanman yüksek de. Yavaş gel. O frene birazcık daha fazla abansam iyi olacakmış. B M W peşimde. Hava ne güzel. Pist de çok güzel. Ya böyle pistte ben bile basasım gelir yani arabam olsa. Aa, drift mi? Abi drift yapamadım ben ama. El freni bir ufak çektim de neyse, sağlık olsun. Al bir iki tane yaptım işte. Ama istenilen puanı yapamadım. Şu Gran Turismo'yu hiç sevmedim. Şu önümdekini diyorum. Benim arabam mis gibi de. Şu hiç adi oynamıyor şu yarışta. Çekil. Bak. Terbiyesiz. Şu adam uzaklaşıyor ya. Ferrari'm var onun altında.
Yok, Ferrari değil ya. O Spyker mıydı? Bir araba var diye enteresan, o galiba. Hadi yaklaş. Yaklaş bebeğim. Nice and smooth. Hadi geçelim şu adım. Abi sesler çok hoşuma gidiyor ya. Kulağıma gelen sesler. Çakıl taşlardan çıkan sesler. Lan! Lan! Bir an midem bulandı havalanınca araba. İyi, güzel. Bu sefer iyi fren yaptım. İkinci turdayız sanırsam. Evet. Abi adama yetişemedim bir türlü. Sen ben boş ver bin beş yüz puanı ya. Birinci olan da boş ver bin beş yüz puan. Boşu boşuna havaya giriyorum şu an. Adam yetişiyor bana. Dur adam gelme dur. Dur atağa geçme. Kapatacağım çünkü seni. Adamın arabası mı hızlı nedir anlayamadım. Hayırdır? İyi, şu an güvende hissediyorum kendim. Tabi kaza yapmazsam. Nice. Şimdilik her şey hoş. Hop, yine Gran Turismo peşimizde. O bayağı bir yaklaşmış. Ama geçemez çünkü... Lan! Lan yola odaklan yaladı! Ulan ya son dakika oldu mu şimdi ya? Oldu mu şimdi ya? Hocam başka kimse gelmiyor mu? Çok hızlı geçtiniz ama. Bu arada bir şey söyleyeyim mi size? Bir saniye kadar fark attı hemen hemen. sekiz yüz yüzde. Oynadıkça böyle alışıyorsun V R'a ve şu an midem bulandırmıyor. Bugün de oynadım birazcık. Öyle çok mide bulantısı falan yaşamadım. Gayet iyi gibi şu anda. Devam. En az iki yüz otuz üç kilometre hıza ulaşabilecek bir arabam var mı acaba? Evet, yine bir pist yarışması. Bu sefer ne yapabileceğiz bakalım. iki yüz otuz üç kilometreye ulaştırmam lazım bu arabayı. Öyle bir görevimiz de varmış yan görev olarak. Ah, onun için ya Ferrari ya da sanırsam M dört almam gerekiyordu. Maksimum hızları iyiydi çünkü onların. Çekil çekil. Yeter yeter. Seninle uğraştım yeter. Lan iki pisttir seninle uğraşıyorum. Pislik.
İp gibi gidiyor ikisi. Vallahi buz paten dansçılarından daha iyi. Oha. Öküz gibi atladım yola ya. Ey adamım, ne yapıyorsun ya? Drift mrift falan akıyorsun artist. Hızım neydi bakamadım. Bu pist bize demoda oynatılan pist değil miydi? Ona benzettim sanki. Bir ufaktan şu aracı da bir ufaktan Bugatti'ye benzettim uzaktan. Bilmiyorum, kıçı benzedi. Of, sesini yesinler senin. İyisin iyisin. Tamam, birazcık hızlanalım. üç turluk bir yarışmamız. Demek ki pist küçük. Ve arkadan da abimiz bize çok yaklaşıyor. T V R'a benziyor ya arkadaki araba. Yaklaştım, birazcık daha yaklaşıyorum. Ne, ne attın lan, çöp mü atıyorsun pislik? Anan mı temizliyor burayı? Şerefsiz. M dört akıyor ya yollarda. Dışarıdan nasıl bir geçmedir bilmiyorum ama. Tamam, kullanacağım abi, alacağım alacağım. Hadi hava hava. Havasını aldım, alamadım. Hadi birazcık daha hava ver. Fren demedim, hava dedim. Hava derken yanlış anlaşılmasın şimdi. Hop hop, güzel. Hayda hayda hayda, hiç de güzel değil. Çarp. Ay lan, sırtımdan bir ufak gömçürecektiniz, ben hızlanacaktım. Abi hiç hoş olmadı bu. Bayağı bir hızımı düşürdü ya. İnanamadım şu an olan bitenlere. <laughs> Dur, üçünü de alacağım. Daha yolum müsait gibi. Dur abicim, çekilir misin bak. Ya alacağım diyorum, çekil. Ben şu ikiliyle uğraşmak istiyorum. Sen fazlasın şu an bana. iki yüz otuz üç kilometreye bir şekilde ulaştıramayacağım galiba bu aracı. Tamam. Lan azıcık dikelelim ya. Dik duralım şöyle. Çok alçak kaldı bu. Yastığın üstüne otursam daha iyi olacak.
Tamam, geldim geldim. Hocam. Hocam bir ufak bir müsaadenizle. Şöyle ufak bir acil işim vardı. Çekilir misin B M W'cim? Aldım ama aldım. Girdim senin tünele. Girdim. Bak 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 bak. Bak Allah. Geldim. Frene aban, frene aban. Heh. Aynen adamsın. Sen, sen adamın dibisin. Hadi G G. Bak ufaktan bir drift de yapıp koklatıyorum ona göre. Daha kaç? Bir turumuz daha varmış. Şimdi ise liderliği koruma zamanı geldi. İyi kullan Azat. Arka tünelime girdi. Çık lan tünelimden. Lan lan lan. Dur dur dur, sakin sakin, panik yapma, panik yapma Azat. Arabayı kontrol. Beleş sanki bu araba ha. Çarpıp duruyor ya. Lan dur, çok alçak oldu bu. Adam iyi kapışıyor seninle ha. B M W rakibim falan diyordum da. B M W pek gelemedi. Hayır dışarı çıkma. Hayır hayır yapma şunu. Sağ olasın sağ olasın. Şöyle destekler çok hoşuma gidiyor. Hele B M W'den geldiği sürece daha da çok hoşuma gidiyor. Hadi hadi hadi. Yakın dur arabaya, yakın dur. Her an finish gelebilir. Hayır. Woo! Üçüncü tur. Yüzde kaç? Yüzde yazmıyor galiba. Sprint yarışı değil çünkü. Hadi be. Şuralar aslında benim yerlerim. İyi oynuyorum buralarda. Alabilirim hala da. Hadi lütfen. Finish daha gelmesin. Evet, birazcık daha yaklaşıyoruz adama. İçeriden adama güm. Süper oldu bu. Finish çizgisini görmek istiyorum lütfen. Adam çok yakınımda. İçeriği korumam şart. Ve buralarda finish çizgisi olması lazım. Artık rüzgarıma girmediği sürece bir sorun yok. Ki giriyor gibi. Girsem de bir şey değişmeyecek gibi. Hey! Yes be! İşte bu. Güzel oldu bu yarışma. Ne yaptık biz? Turnuvayı bitirebildik mi? iki yüz kırk dört. Abi güzel. iki yüz kırk dört kilometreye çıktığımı hiç farkında değildim. yirmi sekiz puan ile tamamladık. Tamamladık galiba. Oo, yüz yedi. Hangi arabalar verecekler? Sürücü seviyem, Gran Turismo seviyem. sekiz olduk. dokuza doğru Audi. Var olan arabalar. Var. Vardı. Yoktu. Bu güzel. Bu yeni. Güzel. Sevdim bunu.
Ah, bunlara gerek yok abi. Evet, artık bu bölüm burada sonlandırıyor olacağım ama tabii ki de e, şöyle bir şekilde sonlandıracağız. Nasıl mı diyeceksiniz? Bir tane şeye girelim. Ee, neresi olsun? Abi şu Lambo Mambo yarışmalar diyor. Burada hangi arabalar var? Abo, abo, abo. McLaren. Bu ne lan? Hadi gel şunu bir inceleyelim. Abi araba bu ne lan? Arabanın arkasına bakar mısınız? Dur şuradan bir yerden. Mükemmel bir şey ya. Savage. Oha. Çakma Gallardo gibi duruyor. Biraz uzatmışlar ama önü çok enteresan. Yüksel bakayım. Adamsın. Tekerleri de döndürebilsem hoş olurdu herhalde. Araba araba değil ya. Manyak bir şey. Şuna bakar mısın? Kafam girecek yani egzozu. Aç bakayım şu kapıyı. Ah. Oha. Oha. Ulan bu araba ne böyle? Uçak mı bu? Çok alçak kaldım farkındayım ama şöyle bir şey yapalım. Ah evet. Oha, motor görüyor musunuz? Motor önümüzde hemencik. Normalde bu tip arabaların motorlar arkada olur ama bunu önüne koymuşlar. Yalnız çok fena bir arabaymış be. Arkada da bir el freni var lan. Bu ne abi, ortada duran ne? Burada iki tane el freni var. Yok artık. Nasıl bir şey lan bu? Direksiyonu Volvo'ya benziyor bayağı bir. Motor. Tamam be dur. Duracağım, midem bulanacak. Abi fenaymış. Araba çok fenaymış. Ama artık videonun sonuna hep beraber geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ay, yine çok eğlenceli bir sanal gerçeklik macerasıydı. Karşınızdaydım. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Eğer öyleyse videoları beğenip paylaşırsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca beni Instagram, Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir de oyundaki sizin en çok sevdiğiniz araba veyahut size göre bir sonraki bölümde gelmesi gereken, yarışmamız gereken araba hangisi ise onu da bana yorumlar kısmında belirtirseniz harika olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.